Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Bırak, bırak, bırak. Bırak, hiç elleme, hiç elleme.
Vay Allah.
Aslanlar nabız yokluyor.
Koşarak geldiler ya, sinirlendi. Gel gel.
Bırak oynasınlar, bırak.
Çok şey ya.
Birbirlerine dalıyorlar bak.
Öküzler.
Bak bak bak. Hiç geri yok bak onlarda. Aferin çocuklara. Kuyruklara bak Fevzi abi. Kuyrukları görüyor musun Fevzi abi?
Biraz. Efe. Gel.
Bunlar tam zalım olacaklar ya.
Hadi.
Tam zalım olacaklar.
Hadi. Poyraz. Gel buraya, gel gel.
Elleme elleme.
Gel hadi. Gel.
Ömer bu tarafa al, bu tarafa al.
Gel hadi. Hadi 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 koş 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 koş. Koş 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 hadi. Hadi aslanım hadi. Hadi Poyraz, hadi Poyraz. Aslanlar.
Oynuyorlar arkadaşlar. Kavga sanmayın. Sadece oyun oynuyorlar.
Görüyor musun nasıl kendi aralarında şey yapıyorlar abi, enerji atıyorlar.
Aferin oğluma.
Oğlum.
Severler Fevzi abi bunlar öyle oynamayı. Poyraz. Bak bak, hırçının olduğu yere girdi Efe abi.
Gelir o.
Poyraz. Gel babam, gel gel. Gel babam. Aferin. Aferin Efe'ye gel. Efe. Aferin Efe'ye.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Cesur var ya, diyor ki benim mekanda diyor şimdi diyor adamlar koşuyor.
Ne haber? Ne haber aslanım? He? Bunlar çok Bunlar çok.
Cesur.
Sarıyordum ben onları.
Ben bunları hep salıyordum buraya. Burada koşuyorlar. Seviyorlar. Değil mi? Değil mi?
Ömer yerden poşeti ıskala.
Ha.
Şu hırçının kapısında
Boy gör boy. <laughs> Boy alalım hadi gel. Gel. Gel buraya. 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 Sana öyle boy almazsan böyle boy alırız gel. <laughs> Şerefsizler dur. Dur ben sana göstereceğim şimdi. Gel buraya.
<laughs> enişteyi yıkacaklar şimdi.
Babaya diş mi atılır ya? Diş atıyor. Gel lan buraya Poyraz.
Bırak elleme bırak. Oynasınlar.
Ben de özlemişim onlarla oynamayı abi. Poyraz.
Oraya dikkat et, dağıtmasınlar orayı.
Efe.
Yemek varsa indir aşağı yesinler.
Bak bak bak.
Gel, gel, gel.
Koş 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 koş.
Gel, gel.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aferin size. Gel. Gel. Öküzler ya. <laughs> Normal yolda yürümeyi bilmiyorlar.
Hırçın. Hırçın sana ekmek çıkmadı mı kızım? He? Bu oğlanlar daha küçük. Seni hiç takmıyorlar bile. Ha kızım? Aferin benim güzel kızıma. Hırçın. Aferin kara kızıma.
Koş.
Ömer biri nerede? Yani buradaymış.
Gel.
O kapıyı kapatsana, ikide bir girip duruyor.
Kızım. Kızım. Ne oldu yavrum? Ne oldu? Ne oldu?
Bunlar Fevzi abiyi çok seviyorlar.
Ne oldu yavrum? Gel. Gel. Ne oldu?
Hırçınla Cesur Fevzi abinin adamı.
Gel. Gel. Ne oldu kızım? Ha? Oo, oh.
Oynamaya bak, oynamaya. Bak bak bak.
Prenselim be ya, tamam.
Aferin kızıma.
Yatıracak seni bak Fevzi abi diyemem ben sana.
Aferin. Aferin kızıma. He.
Oynamak istiyor.
Aferin.
Aferin kızıma.
Ne oldu? Gördün değil mi? Gördün değil mi? He? Herkes benim gibi reddetmiyor seni.
Hırçını salsak gürültü çıkar mı sence?
Oynuyorlar. Çıkar.
Ha?
Çıkar çıkar.
Hırçını salsak kavga çıkar mı?
Dışarıda iki tane dişi Belçika Malinos var dışarıda.
Of. Ben nasıl yapar? Ha oğlum. Ha kızım gel. Gel.
Hırçın çok deli arkadaşlar.
Gel.
Önüne geleni yatırıyor. Erkek dişi fark etmez.
Gel.
Psikopat.
Hadi git oyna git.
Gel.
Git bana bakma, ben oynamam hadi.
Gel.
Poyraz, Efe gel gel gel. Orada kızanda dişi var ya.
Oynamıyorum ya, bakıyor yüzüme.
Ömer al bakalım şunları bu tarafa getir. Poyraz.
İki var abi, kızan da orada ya.
Efe. Cesur adamım. Adamım. Cesur. Cesur.
Ne oldu?
Cesur enişteyi sever.
Yusuf.
Adamım.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Nereni kanattın? Bunlar kan mı boya mı? He oğlum. Bakalım. Bakalım dur.
Yok yok kan yok ya.
Yok bir şey.
Belki dişini taktırmıştır.
Yavrum ne oldu? Ha? Ne oldu?
Gel gel gel.
Gel abi. Ferhat abi gel. Yapma.
Sal yanına.
Öyle yapma. Öyle yapma.
Sal yanına.
Duydun mu?
Sal yanına. Sen sal. Köpeği sal.
Hırlıyor, direkt kaçıyor abi.
Tamam bırak. Hırçın inatçı oğlum, bırakmaz.
Bu yanaştırmıyor ya, öbür tarafta dişi şey kızanda ona gidiyorlar.
Evet, kurt kızanda olduğu için. Bu cesurumuz arkadaşlar. Bu Şila kızımız. Şila gel bakayım, gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Aferin Şila'ya. Şila hamile arkadaşlar. Yakında bebeği olacak. Bebekleri diyelim inşallah. Aferin kızıma. Seni de salacağız. Bekle. Birazdan sizi de salacağız. Bekle. Aferin sana. Burada Pamuk'la Aslan oğlum var. Aslan Bey oğlum. Aferin oğluma. Aferin kızıma.
Hadi gel. Gel. Gel hadi. Efe hadi. Bırak hadi bırak.
<laughs> Burada da Mira ile Jack oyun oynuyor. Oyun yalnız biraz karışık bir oyuna benziyor.
Çok fazla oynuyor gibi değil ama.
Oyun biraz karışık bir oyuna benziyor. <laughs>
Tam dişilerin kızanmakta olduğu için. <laughs> Vazgeçmiyor ya. Hiçbir şekilde vazgeçmiyor abi.
İyi poz verdi. Bizim aslanlar burada kızanda dişi var. Başında bekliyorlar.
Kurşun yanaştırmıyor diye.
Hani oğlum? Hani? Bırak Ömer kendileri oynasın.
Ya karaya bak. Aferin karaya. Aferin karaya.
Poyraz. Poyraz oğlum gel. Gel oğlum.
Fevzi abi bile biliyor abi Poyraz'la Efe'yi ayırt ediyor. İki defa gördü, sen hala karıştırıyor.
İkisi de birbirinin kopyası oğlum. Neyini karıştıracaksın?
Değil mi? Efe. Efe.
Poyraz ağzın kulaklarına vardı.
Hadi bırak Racı'yı bırak da bizle ilgilen. Hadi bak video çekiyor oğlum. Hadi. Gel babam gel böyle. Gel. Gel bir poz ver gel. Üstümü kirlettim senin için. Gel gel. Gel. Gel dur. Dur. Ha. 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 Kalk oğlum. Ha. Sen yürü. Şşt. Aferin. Aferin.
Ne yapıyorsun lan? Bırak bırak.
Ha?
Bırak hayvanı.
Görünsün abi. Ya kız görünce var ya dünyası değişiyor abi, şuna bak. Yeni ergenler gibi kız görünce dünyası değişiyor.
Orada kızanda manita var. Hayvanın dönmesi normal.
İşte onu diyorum.
Efe. Efe manitayı gördü. Bak o buradan atlayacak. Öyle olmaz o işler Efe. Baba baba.
Efe de bu.
Efe adresi şaşırdın.
Gel. Bir şey desin de gelecekler şuraya.
Evet, kurt mu kangal mı?
Kara kara bak, kara nasıl sahip çıkıyor bak.
Kara bırakmıyor ha.
Kara sahip çıkıyor ama dışarı bir çıksa Efe ile Poyraz içinden geçecek.
O geçerler.
Abi Jack'e bak abi. Jack'e bak.
Çalışmalar devam ediyor.
Çok var.
Vallahi billahi.
Aslanlarım benim. Arkadaşlar Efe ile Poyraz henüz daha 8 aylık. Allah nasip ederse yaşında da göreceğiz bunları.
Var ya yok.
Daha köpeklerimiz yavru.
Poyraz.
Gençlik aşamasına yeni girdiler.
Daha yapı Poyraz senin dediğin doğru. Surat böyle birazcık daha kocaman.
Kucak büyük onun.
Ha. <laughs> Karaya bak.
Baksana baba nasıl bakıyor. Baba
Vallahi sikerim falan diye.
<laughs> yan bakıyor.
Aslanım benim. Babasının koçu.
Buradan ayrılmıyorlar. Hırçını deneyelim dedik.
Normalde bu bahçeyi 10 kere tavaf etmeleri lazım ya. Dışarı bir salıyoruz bunları.
Jack'ler deli oldu.
Mermi gibi var ya. Mermi gibi koşuyorlar. Abi alalım da karada rahat rahat işine baksın. <laughs>
Karaya karışan yok hacı.
Ay siktir şuna bak.
Onlar da ona atar yapıyor.
He.
Ulan daha siz
Kendini öldürecekler ya.
<laughs> Jack Russell'lar çok fena ya.
Bırak var bu gene. Ama bilmiyor daha baksana.
Kuyruklara bak maşallah. Poyraz rahat bırakın oğlum ya.
Aferin Poyraz'a. Kuyruklara bak. Aferin oğluma. <laughs> Su içecek ya, suyun içine girdi salak. Jack çok tehlikelisin Jack. Burada da kovalamaca devam ediyor.
Jack, manita mı yaptın?
Kapıyı açmış ya.
Mira sana birkaç gömlek büyük olmasın?
Jack'i pamuğun yanına salacağım var ya.
Oğlum maçanız yiyorsa Cesur'un yanına gitsenize. He? Benim yanımda ne geziyorsunuz? He? Aferin sana oğlum. Tamam tamam.
Gel gel gel, bırak adamı gel.
Yılışma yılışma.
<laughs> Havada karada. <laughs> Her türlü.
Arkadaş bu Jack Russell'lar hep mi böyle psikopat olur? Tam pislik.
Ay, iki tane taş koysak var ya, dünyaları devirecek o şey. <laughs>
Jack uzman. Gel bakalım.
Gel buraya gel Efe.
Ömer çıksana şuradan Ömer. Tam poz alacağım yerlere giriyorsun.
Yağlı abi.
Kaçırdım. Bak tam istediğim gibi duruyor bak.
Fotoğrafta ben olunca koyamıyorum abi.
Götünü fotoğrafa koymanın bir mantığı yok. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Gel sen de. Bir 4-5 ay güzel fizik atacaklar bunlar Allah nasip ederse. Yaşından sonra görelim bunları.
Poyraz'ın o düşmanı kanlısı. Aferin bana.
Arkadaşlar videolarımızı izlemeye devam edin. Sayfamıza abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek.